Şöyle ki bugün zaten kurulup gelmişler. Özellikle kendi gününü geçirenler, özellikle Mediha'nın birinci olacağını düşündüğü için de benim masama puan vermemek için sürekli bir bahane buldu. Lezzeti sorduğumda ise Merve Hanım lezzetle ilgili hiçbir şey demiyor. Kaşarı güzel eritmişsin, kaşarı güzel eritmişsin. Benim yemeklerimin lezzeti gayet yerindeydi. Süreyle yarıştığım için ufak tefek hatalar tabii ki oluyor. Söyledikleri bazı eksiklikleri kabul ediyorum tabii ki. Ama en az bir 7-8 hatta belki 9 bekliyorum. Çünkü eksik menüm yok, masama özendim. Hatta izleyince de görecekler 3-4 tavada lavaş pişirdim ben yetişsin diye. 7'den aşağı puan verirlerse de bence haksızlıkmış olacak.
Evet, büyük finale bir gün kala Pınar şansını denedi. Şimdi ona puan verme zamanı. Hemen hatırlatayım. Menüsü de eksik değildi. Servis sürelerini de aşmadı. Masası da tam olduğuna göre ne yapıyoruz? 3'ten başlıyoruz. Nasıl veriyoruz puanı? Beğendiğimiz, beğenmediğimiz yemeklere göre. Ben size menüyü hatırlatacağım. Siz şimdi yapmanız gerekeni biliyorsunuz. Buyursunlar, açın tahtalarınızı, kalemlerinizi. İlk olarak kabak volavanla başladı. Ardından ara yemek olarak mantar graten sundu bize Pınar. Ana yemeği lavaş üzerinde fajitaydı. Yanında sosları vardı. Guacamole, ekşi krema ve salsa sosu. Yanında tabule salatası eşlik etti ana yemeğini. Son olarak da torta caprese, adını Capri adasından alan Napoli'de çok bilinen bir İtalyan keki ile sonunu getirdi menüsünün. Düşünüyor yarışmacılar, enteresan Merve dışında. Kimse kimseye bakmasın lütfen puan verirken. Evet. Değiştirmek isteyen var mı? Ay az verdim, çok verdim. Pişmanlıklar yaşanıyor çünkü gördüğümüz kadarıyla. Şunu beğenmiştim, bunu beğenmemiştim. Yok. Peki. O zaman yarışmacıma döneyim. Kaç puan istiyorsun yemeklerine Pınar?
Ben lezzetlerinin gayet yerinde olduğunu düşünüyorum. 7 aşağı beklemiyorum. Evet, eksikliklerim vardı. O yüzden bence en düşük 7 olmalı.
7 olma. Ana yemeğini beğenmediler ama.
Ana yemeğim de sadece etimin birazcık hani kesimini hatalı buldular.
Kuru dediler, lavaşın olmamış dediler, sosları beğenmediler.
Birazcık kuru buldular. İşte ondan puanlar kıracaklarını düşünüyorum ama ben 7 bekliyorum.
Ha onlar da kırsa kırsa 3 kırarlar diyorsun.
Yani o yüzden 7 bekliyorum ama inşallah hak, adaletli davranırlar.
İnşallah.
Çünkü birinci olmaya oynayan bazı arkadaşlarımız var. Puanları da iyi olunca.
Peki. Bakalım Mediha'dan ilk olarak kaç puan gelecek Pınar'a? Evet Medya, görelim bakalım kaç vermişsin. Bir de tabii duyalım.
5.
Tahmin ettiğim gibi aslında. Çünkü kendi çok yüksek puan aldı kendi hak ettiğinden. Turan Bey sağ olsun, ben sağ olayım, Hasan Bey sağ olsun. Hiç hak etmiyorum gerçekten. Dün sizi de gayet iyi anlıyorum haksızlığa uğrayınca nasıl olduğunu.
5. Bana 4.
Zuhal Hanım ben şimdi ne yapayım? Çıldırmayayım da benim yerimde başkası ne yapar yani?
Sana da 5 düşünüyormuş aslında.
Evet. Size de 5 düşünmüştüm.
Siz de sekizliktiniz zaten Medya Hanım.
5-6. 5-6.
Gerçekten sekizliktiniz yani.
Evet. Ben öyle
Nasıl
Neye verdin?
düşünüyorum.
vicdanınız rahat bunu söylüyorsunuz ben
Alakası yok.
Neye verdin 2 puanı merak ettim.
anlamıyorum.
Ya ben başlangıcını beğendim, lezzetini, her şeyini başlangıç olarak. Tatlısını beğendim.
Başlangıcını beğendin.
Evet, acı sosunu biraz beğendim.
Başka?
Bir de çok emek vardı hani çeşit.
Hepsi 5 mi etti?
Evet.
Mantar gratenimi de beğendiğini söyledi.
Mantar grateniniz yoğun dedim, mantarı az
Evet.
Hayır,
dedim
Ama şimdi şu
lezzeti güzel dedim.
içerisinde.
beğendiklerini bile saysan 6 etmiyor mu en azından?
Yani
Yani bir altı en azından.
Yani saydığında.
o ikisine verdim.
Lezzetini de beğendi mantar gratenini. Bir daha izlediğinizde kendiniz görürsünüz.
Lezzeti yoğun dedim ama çok yoğun.
Lezzetini beğendiniz. Lezzetin yoğun olması lezzetlidir demek ki.
Yani içinde mantarı azdı, kıvamı çok yoğun dedim.
Kıvamı yoğun dediniz Medya Hanım.
Biraz ağır geldi.
Lezzetli dediniz ama.
Hani biraz ağır geldi bana.
Ne diyeyim? Bunu diyorsun, ne diyeyim yani?
Mesela
Birinci olacak.
Herkese 4-5 veriyor zaten Zuhal Hanım.
evet geldiği günden
Evet, birinci
Yani
beri niye öyle Medya?
olacak.
ya burada bir şey var Zuhal Hanım ya.
Evet.
Ne gibi ya, sen ısrarla bunu söylüyorsun ama töhmet altında bırakma insanları.
Gerçekten var. Ama bir şey var yani, ben ne olduğunu bilmiyorum ama herkese 4-5 veriyor.
Haksızlık yapıyor.
Bana 5 verdi. Ne vereceğini bilmiyoruz ama dün kendisine 8 verdi. Bilemiyorum. Gerçekten bilemiyorum.
Haksızlık yapıyor.
Vicdanı varsa açıklar. Yavaş yavaş döküldü, az önce 7 verebilirdim dedi. Bir şeyler başlıyor yani.
Pınar Hanım yine Merve Hanım yine
Merve.
Merve.
imalı konuşuyor.
İma değil, direkt söylüyor.
Evet direkt söylüyorum.
Yani
Ben kimsenin arkasından konuşmam Medya Hanım. Benim huyum böyledir.
tamam da
Beni arkadaşlarım çok iyi tanır. Ben pat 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 herkesin yüzüne
Ama şimdi insanları da
yani
karşı söylerim.
töhmet altında bırakmayalım ama senin puanların niye bu kadar kıt?
insanları
Kimse mi altılık değildi?
ya tamam Merve Hanım olabilirdi.
De 5 diyordun.
O ilk günün hani ilk günün şanssızlığı diyelim.
Benim de
Öyle diyelim
Niye?
Demeyelim bence.
Niye şanssızım ben
gerçekten.
senin tatlın
pardon?
Pardon.
Menüm çok güzeldi.
olmamıştı. Bildiğin
Tamam bir şey demiyorum menünüze.
Sen dün kaç vermiştin Medya?
çorba 6 verdim.
Devam etmek durumundayız Turan'ın puanıyla. Evet Turan, merak ediyoruz puanını.
6.
Kapatabilirsin.
Ben bir şey söyleyebilir miyim Pınar Hanım, müsaade eder misiniz?
Ben konuşamayacağım şu an zaten.
Sen söylemesen zaten şaşardım.
Ben zaten içimde tutamam Zuhal Hanım. Öyle bir yapım var.
Sana 5 vermişti, buraya niye 6 diyeceksin değil mi?
Evet. Yani nasıl menü?
Ya ana yemeğini beğenmiştin ya sen Merve'nin, onu sorayım.
Ana yemeği beğendiniz, ana yemeği beğenmediniz.
Sadece tatlıya verdi 3 puan.
Evet, neyi beğendiniz? Tatlıya mı? Turan Bey <laughs> niye öyle bakıyorsunuz?
Turan <laughs> paralize oldu.
Hayır, sinirleneceğim, sinirlenemiyorum şu anda.
Neden Turan? Söyle neye puan verdiğini.
Şunun için. Zaten 3 puandan sizin de söylediğiniz gibi zamanında.
Tabii sen kendi verdiğin 3'ü açıkla hadi.
Peki. 2 puan tatlıdan verdim. 1 puan da şeyden verdim.
Neyden verdiğini bile daha bilmiyorsun.
Graten mi?
Mantar gratenden.
Volavan. Aman tanrım.
Bolavan'ı da çok beğendi.
Çevir kazı yanmasın.
Zuhal Hanım ikisinin de gerçekten yorumlarının puanlara yansımıyor.
Yok yok yok.
Bir değişik gidiyoruz bu hafta.
Gerçekten hem Medya Hanım hem Turan Bey dün o kadar çok Medya Hanım'ın menüsüne tık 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 köfte yapıyorsun.
Medyayı birinci yapacaklar, onu oynadılar.
Yok işte bu tatlısı zaten hiç olmamış.
Ya şimdi Merveciğim siz yarışmacısınız tabii ki. Böyle hissiyata kapılmanız normal. Onu birinci yapacak. O böyle bu yarışmada öyle şeyler olmuyor. O ben biliyorsun burada bir hakkaniyet ve adalet elçisi olarak sizleri temsilen ben öyle şeylere asla izin vermem biliyorsun.
Yani ama evet biliyorum Zuhal Hanım. Evet. Ama ben
Gerekli müdahaleleri de gerektiği şekillerde yaparız. Eğer öyle bir şey olduğunu düşünürsek, hissedersek, görürsek, duyarsak gerekli müdahale yaparız. Senin için ve bütün yarışmacıların için ve bundan sonra katılacak yarışmacıların için de rahat olsun.
evet.
Zaten izliyorlar. En çok da o kısmı seviyorlar. Ben de onun için çok mutlu oluyorum. Siz sağ olun diyorlar adaleti yine hakkaniyeti sağladığınız için.
Teşekkür ederim. Evet, Allah razı olsun.
Keşke tabii bana kalmasa bu işte. Yarışmacılar keşke herkese hak ettiği puanları verse de. Ama ben de tabii ki arkadaşlarımla oturup tek başıma karar vermiyorum. Onların da görüşlerini alıyorum kararsız kaldığımızda. Çok güzel yemekler üst üste yapılabiliyor menüler. Ay diyorum o da iyiydi, onun da o iyiydi. Dengeliyoruz ve bakıyoruz ki kim öne çıktıysa gerçekten de kim hak ediyorsa onun birinci olmasını istiyoruz. Bizim de gönlümüzden geçen ve olan da bu. İnşallah gene öyle olur.
İnşallah.
Bakalım Merve'den kaç puan geliyor? Evet. Duyalım Merve puanını.
Benim puanım 5 Zuhal Hanım.
5 kapatabilirsin.
Evet.
Neye verdin 2 puanı?
Ben tatlıyı beğendim. Ona bir puan verdim. Çünkü basitti yani. Tatlıya bir puan verdim. Bir de ara sıcakları için. Yani ben onu ara sıcak ona da bir puan verdim.
1 puan. Bir şey demek istiyor musun 5'e?
5 puan verdim.
Ben zaten menümü yetiştirirken de birazcık şey oldum. Haksızlığa hiç gelemiyorum.
Aa, hay Allah.
Çok pardon.
Önemli.
Yaparken de zaten kameralara da söyledim. Sizin için ve izleyiciler için, format için yetiştirdim. Düşük vereceklerini zaten tahmin ediyordum. Neyse haksızlığa gelemediğim için şu an böyleyim.
Lütfen ağlama, üzme, üzme kendini. Üzme.
Neyse.
Üzme kendini. Hay Allah, üzülme.
İyiyim.
Olur.
Ben de işte dün haksızlığa uğradığım için ağlamıştım.
Ben anlıyorum sizi zaten haksızlığa uğradığınız için de.
O yüzden ben size 5 verdim. Gerçekten hani kolay bir menüydü. 2,5 saat içerisinde zaten bu menü yapılabilirdi yani Pınar Hanım.
Hiç kabul etmiyorum. O kadar rendeledim. Bunların hepsi ayrı bir işlem.
Ben de rendeledim.
Fırına giriyor, çıkıyor, tekrar koyuyorum. Bunların hepsi ayrı işlem. Soteledim. Hani şey gibi değil bu. Hadi çorba yapayım, bu haşlansın, blenderdan geçireyim. Yok işte tarator yapayım, iki şey yapayım, yoğurtla karıştırayım şeylere hiç değildi.
Tamam. Taratorlar ikisi de rendelendi, kavruldu.
Siz bunları bile yapamamıştınız. Hayır, siz bunları bile yapamamıştınız Merve Hanım.
Tuzu fazlaydı.
Ben size bile 6 verdim.
Nasıl yapamamıştım? Yapılmıştı. Kıvamları iyiydi. Sadece tuzu fazlaydı.
Neyse ki buradan gönlüm rahat olarak gideceğim.
Hayır, katılmıyorum.
Çünkü şu ana kadar yarışmacılarda bir Hasan Bey keşke bir puan daha verseydim diyorum.
Benim de gönlüm rahat.
Ay şu an çok kötü oldum ya. Üf.
Ay, üzme bu kadar kendini lütfen.
Ben hiç de böyle olmak istemiyordum. Gerçekten çok kötü oldum.
Sinirim bozuldu. Ağlama, ağlama. Üzme kendini canım, olur mu öyle şey?
Ay bir de çok yoruldum. Çok.
Tabii ki, tabii ki haklısın.
Yorumların altında da arkasında da durmuyorlar sürekli.
Anlıyorum, anlıyorum, anlıyorum. Anlıyorum, anlıyorum. Ya ben seni çok iyi anlıyorum.
Gerçekten.
İyi, sen son Hasan'ın puanını da görelim, hemen uzatmayalım. Seni bir dışarı çıkaralım. Hasan da şimdi puan gösterme sırası. Üzme kendini lütfen. Üzülüyorum ben de. Evet Hasan, senin de puanını görelim.
Benim puanım 6 Zuhal Hanım.
İyi, en azından diğerlerine göre.
Tatlıyı sevdim.
Peki.
Aynen.
Tamam.
Fazla şey yapmadım istersen.
Peki, peki. Evet, eline emeğine sağlık. Üzme lütfen kendini. Gayet güzel yarıştın. Olabilir hatalar. Herkes de hatalar. Herkes bir şeyleri yaptı ya da yapamadı ya da yapamayacak. Lütfen kendini fazla yıpratma. Yarın da finali Turhan'la yapıyoruz. Evet ve iyi akşamlar efendim.